Merhaba arkadaşlar, Respawn Game'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz.
Başlatma lan, daha elli saniye var.
Bugün yanımda e, Ufuk var ve sizlerle Ufuk'la beraber Hunger Games'in üçüncü bölümünü çekeceğiz.
Birlikte.
Bu.
Hı, kola içerken. Ulan kolayı klavyeye dökersem ne yaparlar?
Ulan it, her şeyde bir reklam yapacaksın değil mi?
<laughs> Videoyu kapatayım mı?
Yok, kapamadım. Neyse bir şey olmaz.
Neyse. Ulan kolayı klavyeye döksem ne olur acaba?
İstersen de de.
Yok teşekkür ederim, çok para verdim.
Bu yeni klavye, e, mouse bir de kulaklık almış kablosuz.
Oğlum bu klavyeye ben premium alırım lan. İki tane premium alınıyor bu klavyeye.
İşte mal, onu alacağına bana da kendine de bir premium alaydın ya.
Bak adam hemen kendini de düşünüyor.
İki tane dedi de <laughs> öpeyim.
Terbiyesiz. En nefret ettiğim map.
Bugünkü map'imiz Breeze Island. Ma- nereye gideceğiz?
Bilmiyorum ki işte, sorun orada. Sen neredesin? Aa sen kaçtasın? Bak arkandaki şeye git. Şeye.
Neye?
Ne lan onun adı? Gemiye git.
Kanka benim arkamda gemi mi var?
Var. Sen sen git arkana.
Yıkık mı?
Hayır, yıkık olan değil.
He. Benim arkamda.
Onun aynen onun ucunda şey oluyor, sandık oluyor.
Tamam, ben giderim oraya.
Hii, ulan çok malca bir şey yaptım. Tam suya gireceğim, zıplayacağım, zıplayamadım.
Burada kırık gemi var lan. Yalan yesinler. Ve inanılmaz parkurculuk yeteneklerini de görüyorsunuz. Hiçbirini... Hacı parkurculuk diyorum ya, hiçbirini tutturamadım.
Kanka ikimize de şey buldum lan.
Ne?
Balta.
İyi kanka. Oha ya. Kanka ben daha gemiye çıkmaya çalışıyorum.
Oha demir set oldum.
Oha.
Aa senin arkanda değilmiş, benim <laughs> arkamdaymış. Doğru, orası kırık olandı. Oğlum birbirine çok benziyor lan. Ve profesyonel parkurculuk et. Allah belanı, cenabetlik tuttu.
<gasps> Adam var. Adam şimdi bana targetlanacak.
Geldim, geldim. Az kaldı, dayan.
Hoş geldin. Yok, herif de boş da işimi garantiye almak istedim.
Hıhaha, hıhaha. Öl. Kaç yıla? Ve işsiz gibi dedim. Allah için ya.
Çünkü işsizsin kanka.
Oğlum buraya niye çıkılmıyor? Sen chestleri aldın mı?
Aldım aldım.
<gasps> Karşıda adam geliyor. Gördün mü lan acaba elimdekini? Evet görmüş.
Hacı ben kafalık dışında full setim.
Tamam gel. Yok.
Oha lan.
Kıçlım da yok diyecektim, varmış.
Yani benim kılıç yok.
Olmasın. Ben atarım sana.
Ben de zaten at diye dedim.
Al.
İkinci el veriyor değil. Herif ikinci el veriyor tabi.
Şu karşıda adam var kanka.
Kanka beni bekle.
Bunlar neyden kaçıyor lan? Dur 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 dur.
Kanka onlar...
Dur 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 gitme gitme gitme. Diğer taraftan gidelim. Sıkıştırırız onları.
Tamam ben direkt üstünden... Dur lan burada tuzaklı chest vardı.
Adamlar suya girdi biliyor musun?
Kanka ben bir tane tuzaklı chest vardı, onu almamışlar, altın elma kazandım.
Kanka şey var burada. Ee, team ile açılabilen chest. Biliyorsun değil mi onu?
Nerede?
Hani pistona basıyor birisi.
Ha tamam biliyorum biliyorum. Ben onu kilitle ne yaptım biliyor musun? Oraya şey tahta basınç plakası koydum.
Diamond buldum. Diamond buldum. Bir tane şey olta buldum.
O iyi.
Adını unuttum. Ol
Gel ben ben gel sen hemen bas, ben dalayım. Oha dur.
Kaptan Furkan diye bir adam var. Uy, adamı aşağı attım, öldü.
Gel gel hadi sen bas ben alayım.
Ben de öldüm.
Yemin et kaç.
Allah'ım, sıfır virgül beş canım var.
Kaç kaç neredesin?
What? Adam ölmemiş.
Neredesin? Sana altın elma atayım, neredesin?
Ee, yukarılarda bir yerde.
Aşağıya ortaya doğru gelebilir misin?
Oğlum iki kalbim var. Bir yerden düşersem.
Hmm.
Sen yukarı gel. Şey, şeyi de buldum. Çalışma masası. Oğlum burada çalışma masası olur mu lan?
En tepede var ya.
Hatırlamıyorum ki. Ben yemin ediyorum.
Jackal. Sen aa orada birisinin ismini gördüm.
Aynen o benim işte.
Tamam sen. Altın elmaya gerek yok ya, ben çıkana kadar heyecanlanmıştır.
Aynen beş kalp oldu. Ben geliyorum. Burada chest var çünkü. Ama içi boş tabii ki, adam aldı yani. Tam var ya, adamı bir vurdum bir baktım adam ışınlandı.
Kanka gel ikili chest'e doğru gidelim.
Nerede ki chest? Ha şu aşağıda.
Neredesin?
İniyorum aşağı doğru.
Ben dinliyorum da seni. Ha tamam. Aşağı düşene kadar ben sakat olacağım.
<laughs> Çat çut sesler geliyor.
<laughs> Şatır şutur. Hadi basın plakasına bas. Aman çekim deme, ikisini aynı anda bas.
Trollololololol. Adam geldi kanka.
Ah adam geliyor, direkt çık.
<gasps> Olta kırıldı.
Kılıcım kırıldı.
Kovala lan ona, baya bir vurdum, canı azalmıştır.
Yumrukla mı?
Yumruğun yok. Aa, yumrukla mı dalıyorsun? Olsun lan, iki kişiyiz, yumrukla alırız.
Yanarak mı?
Yanarak.
Ya ne yana yan?
Koşamıyorum. Yan arak. Sıkıştırsak desem alabiliriz aslında.
Öl la. Herife yumrukladı.
Ulan kaç kere vurdum, ölsen artık.
Oğlum öl artık lan.
Arkadan boost yapsan diyeceğim. Dur ben sana boost yapacağım, koş. Yetişemiyor ki yumruk.
Abi böyle bir şey yok ya. Kaç kere vurdum adam.
Adam durup yemek bile yiyor da.
Neyse adam arkada şimdi birisine dalacak. Tamam. Abicim onu kes.
Dal dal dal, hemen bunu kes. Benim hiçbir şeyim yok ki. Yumrukla mı keseceğiz herifi?
Adam A F K lan. Kanka kılıcı direkt bana ver hemen. Yes. Ulan kılıcı ver. <gasps> Geliyor kılıçla. Neyse.
Gel.
Ana kaçtı gerizekalı. Ay, bizde item var sandı ya.
Attım attım.
Sen olta kullanabiliyor musun?
He.
Al.
Hadi yürü. Mal yukarıda mı?
Tepede biri var. Tepede biri var. İsmi gözüktü bende.
Ondan önce sen basınç plakasına bas. Oradan belki scroll falan çıkar.
Ha doğru, biz onu alacağız.
Hemen bas, ikisini birden bas ama.
Şunları aldın mı sen?
Yandakini aldım. Tamam.
Ne çıktı?
La buga bak ya. Ya düzgün bir şey çıkmadı, altın filan.
Kanka tepede adam. Gel çıkalım.
Hemen yanında adam, hemen yanında bize bakmaya geldi.
Sen onu nereden gördün?
Abi yazısı gözüktü.
Kanka bir tane altın varsa altın kılıç yapalım.
Bende dört tane var. <gasps> Herif bana fake atacakmış az kalsın. Oo, kapışmaya girdik. O beni kapışmada alır, gel.
Gel buraya o zaman. Ortaya gel.
O beni alacak şimdi bak.
Ortaya gel. Neredesin? Bulamıyorum ki seni.
Kaçıyorum, denizdeyim.
Ulan hangi denizde?
Burada kaç deniz var?
Bilmiyorum ki, <laughs> bayağı var.
Aslında baltam kırılmazsa alırdım da.
Abi yok böyle bir şey. Böyle bir gerizekalı olamaz. Adam iron şey yapmış lan.
Aa geldin sen. Aa şurada.
Sen kimi kesiyorsun oğlum? Sen kimin kankasını kesiyorsun?
Sen git.
Vur bana. Vursana lan. Bu sefer fake yemeyeceğim. Ha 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 ezik.
Mal yedin ya.
Doğru yedim, çaktırma. Söyleme lan.
<laughs>
Söylemesen öleceksin değil mi lan?
Ölürüm.
Vur vur.
Oha buga bak lan. Şu an laktan benim gitmiyor olta.
<gasps> Suya düştüm. <laughs>
Oha geri geliyor lan.
Abi gördün değil mi bak kaç kere vurdum adamı, ölmedi.
Herif.
Sıkıştıralım lan.
Tamam ben buradan kovalıyorum.
Sana fake mi atacak o?
Bilmiyorum. Kılıcım kırıldı.
Olsun şey ee, ben onu yedi kere falan yapıştırdım lan sanırım.
Sana doğru geliyor. Tabii arkam.
Gelsin. Yukarı kaçıyor ya.
Oo.
Allah şimdi en malcı şeyi yaptı.
Direkt helalsin.
Pampa. Al bunu.
Beyler iki saniye.
Bunu da al. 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 Başka ne al?
Oha kürek ne alaka?
Aynen kürek buldum. Adam kesin demin. Kürek çıktı. Diamond'ın varsa Diamond Sword yaparsın.
Yok. Tamam beyler bir sorun çıktı da geri geldim. Okey. Neredesin lan sen?
Sen durdurdun mu?
He?
Videoyu durdurmuş muydun?
Mal durdurup devam ettirdim. Aslında e, videoyu kesip başlatıyorum, ardından onu şey editliyor, birleştiriyor.
Ha. Diğer hani ezik olan o gemi vardı ya. Oraya gittim. Oradan yay, e, yay yapacağım yani. Örümcek ağı alacağım oradan.
Ha bana da yapsana.
Vallahi kusura bakma.
Diyecek sana yetmeyecek diyecek şimdi.
Yetmeyecek çünkü çubuk yok.
Ben tanıyorum. Ben Ufuk'u tanıyorum abi.
Çubuk yok hacı, ben ne yapayım? Suç benim değil. Devlet bize bakmıyor.
Mal çubuk yapacağına bir iron sword yapsana bana. Tahta swordla geziyorum fakirlikten.
Ayrındım yok. Ayrınım yok.
Eline iron vereyim.
İki tane var mı?
Eline vereyim.
<laughs> Ne vereyim diyor ya.
<laughs> Ben bir şey şimdi sana vereceğim acı ama neyse boşver.
Yaşın tutmaz.
Seni tutmam mal. Küçücük veletsin zaten.
Ha değil mi?
<laughs> Ses kalınlaştırıcı kullanıyor.
Ha, ses kalınlaştırıcı kullanıyorum. Dur, dur sakın yapma, onlar tuzak.
Mal biliyorsun.
Orada şu şu piston sesleri geldi.
Akıllı biliyoruz, o kadar enayi değiliz.
Vallahi bilmiyorum.
Ya enayiyiz de o kadar değiliz.
Heh tamam şimdi oldu. Ulan şu başlangıç yerini yakabilir miyim diyecektim de yanıyormuş.
Hmm. Tamam neyse oradaki bir chest aldım da chest'ten düzgün bir şey çıkmadı.
Neyse ben bir tane yay yaptım. Altı tane okum var.
Az önce isim gördüğüm gibi ortada birisi var.
Fire. Ben varım.
Ha. Ok istiyorsan sana ok verebilirim.
Vallahi abi çok iyi olur abi abi. Abi ver abi abi. Abi elime ver. <laughs>
<laughs> Elinle başlarız.
Adam altı tane attı ya. Zengin ya.
Mal altı tane vardı.
Zengin dedim zaten salak. Dinlemiyor mu beni?
Lan sen ne diyorsun, ben ikisi tek de Hunger Games'e girdim. Deathmatch'te benim oklarım bitti.
Yemin ediyorum var ya senin ismini görmeseydim sana şu an oku çekip vurmuştum.
Ama dur beni sana ok verenler kabahat. Fazladan kafalık falan var mı?
Vallahi var. Deri var.
Ya öyle demiyorum işte. Benim zırhımı iyileştirecek bir şey var mı?
Var, merhem var.
Merhem. Merhemi ne yapacağım ben?
<laughs> Zırhını iyileştirirsin.
Kanka o merhemi ben tek amaçla kullanıyorum.
O merhem değil, krem.
Kanka doğru, krem kullanıyorsun değil mi? Kaygan olsun diye.
Heh, doğru. Şimdi yanlış anlamayın. Normalde yüzük parmağı kaçınca yani çıkartmak için krem kullanıyoruz biz. Sabun yok bizde, biz fakiriz.
Yani. <laughs> Aynen. Mal krem daha pahalı.
<laughs> Aa doğru, krem daha fazla.
<laughs>
Tamam, bu kısımları sen editlersin artık.
Aa, daha editlerim.
Ditmeçe kaldık lan.
Aynen ditmat kal. <laughs>
E, e.
Mal oldum, ne yapayım. Beyler acaba bakın P V P'mi geliştirdim. Block hit yapabiliyorum. Aa.
Şimdi geleceğim arkadan bir keseyim. Ananı.
Seni öyle bir söverim ki var ya.
Üç canım var.
Oley. <laughs> Merak etme, az önce benim de beş vardı. Yükseliyor. Büyüyünce geçiyor.
Düştü. Oğlum on bir saniye kaldı. Sen ne kafasını yaşıyorsun?
Mal bir şey olmaz. Altın elma veririm sana olmadı.
Yok ki.
Ben veririm.
Ağzıma mı?
Yok.
Adam Adam A F K diyecektim, değilmiş.
A F K zaten.
Kanka gitme gitme. Lan sabit dursana.
Mal ne sabit, şimdi beni keseceksin.
<gasps> Sana attım yanlışlıkla. Allah'tan tutmadı.
Saydı.
Ölmüştün. Kaç. Kaç.
Oha. Ma beni vurdun.
Sana, seni mi vurdum? Ay pardon.
Ay pardon diyor bir de.
<laughs>
Ana.
Oğlum. <laughs>
<laughs> Sen bana arkadan arkadan geçiriyorsun. Ben senin olayını anladım hacı.
Bana vurma geri zekalı.
Mal.
Yes. Aldım.
Aynen.
Ya vurma Allah için, yapma şunu, yapma şunu, yapma gerçekten.
Allahu Ekber. <laughs> Tamam tamam. Mal öyle mi dalacağım bana?
Oku çıkıyor.
Bu küçük diyor. Sen benim bir geberteceğim. Video benim lan.
Ama canım sıfır virgül beş biliyor musun? Bekle şimdi. Dur şunu yiyeyim de adam akıllı kapışalım hadi. Adama işte görüyorsunuz işte, yediremiyor kendini. Velet oldu belli. Kesemeyecek beni.
Lan tabii kesemem. Benim zırh ne, senin zırh ne?
La kesersin geri zekalı, blok.
Ay beyler şunu demem lazım. Bu videolarda Ufuk'un hakkını yememek lazım.
Blok it var.
Mesela bizim başka bir Furkan var. Ufuk'un arkadaşı. Herif beni kessin diye trip atıyor. Ama Ufuk öyle değil. Değil mi kanka?
Nasıl beni kesin diye derken? Ha şey mi?
Yani şimdi he.
Yok oğlum ben öyle değilim. Furkan çok ağlıyor lan.
Az önce de ben girdim diye çağrıdan çıktı. Ama o Furkan değil. Başka Furkan.
Ha şişik olan değil mi?
Çağrıdan önce. İşte ben de şişkoyu diyorum.
Tamam. O mu direkt ağlıyor lan. Ee, abi beni dövdüler abi.
Aslında seni kesme niyetim de şeydi. Video çıksın diye.
Delik olsun.
Neyse beyler, izlediğiniz için teş teş teşekkürler. <laughs>
<laughs> Taşşakkür diye bir bitişi son kez, man ilk kez görüyorum. Taşşakkürler. Video durdu deme.
Tamam beyler. Hadi kapat.